Pizza hamurumuzu da yoğuruyoruz. Kurabiyemizden sonra kurabiyemiz hazır. Kurabiyemizin hamurunu yoğurdum. Fritözümüze Philips'in Airfryer'e attım ve on dakikada kurabiyemiz hazır. Şimdi pizza hamuru yoğruluyor. Hamurumuz da yoğruldu. Evet, sonra pişirmeye geçelim. Malzemesini hazırlayalım, sosunu hazırlayalım. Sucuğunu, kaşarını, sosisini, zeytinini, mantarını hazırlayıp evet, Philips'imizde, Airfryer'imizde pişirelim. Gördüğünüz gibi harika bir hamur. Hiç yoğurmadım kendim. Yani direkt makinenin yaptığı, Karaca'nın yaptığı hamur. O kadar kıvam güzel ki yumuşacık. Evet, pizza hamurumuz hazır. Kurabiyemizi de yaptık. Hem Karaca hem Philips sayesinde. Teşekkürler. Mutfakta işimiz çok kolaylaştı. Hamurumuz hazır. Kurabiyelerimizi zaten yapmıştık. Evet, Karaca hatır sayesinde önce kurabiye hamurumuzu yoğurdum. Sonra airfryer'ımızda kurabiyelerimizi pişirdim. E, aynı şekilde evet, puf puf nasıl da kabarmış hamurumuzu Karaca hamur makinesi yoğurdu. Artık Zeliş yoğurmuyor. Zeliş pişirmiyor. Makinalarımız direkt birinden e, alıyoruz, birine veriyoruz. <laughs> Artık her şey çok kolay. Evet, hamurumuzu yoğurduk. E, şimdi hamurumuzu pizza hamuru haline getirip merdanemizle açıp, evet, malzemelerimiz de hazır. Mısır, biber, kaşar, salam, sucuk içi. Sucuk kullanmayacağım bu sefer, kendi yaptığım sucuk içinden kullanacağım. Evet, bolca üzerine mısır. Evet. Sosumuzu hazırlayalım salçalarımızdan. Kekikli güzel bir sos. Domates sosu, domates salçası, biber salçaları, acı tatlı. Onları karıştıracağım. Biraz da domates sosumuzdan koyup güzel bir marine sos hazırlayacağım. Biraz da zeytinyağı tabii içine. Alt katmanını hamurumuzun hazırlayıp evet, bunu da pişireceğiz. İlk defa bunu da deneyelim. Alt tabanına koyacağım. Evet, kurabiyenin biraz kırıntıları var. Şimdi onları temizleyeceğim. Sonra pizzamı hamurumuzun yapımına geçmeye. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi pizzamızı yapalım. Air fry'imizde, fry'ımızda.
Evet, folyo koymak, yağlı kağıt koymak iyi değilmiş. Evet, biraz da delikleyelim hamurumuzu kabarmasını önlemek için. Evet, kekikli karabiber koydum, toz biber koydum, kekik koydum. Evet, sarımsak ezdim koydum. Salça domates soslarımızla güzel bir sos hazırladım. Bunu aslında bu şekilde sürebiliriz. Daha kolay oluyor. Evet, sosu her yerine gezdirdikten sonra içine yerleştirelim. Evet, kurabiyelerimizi de hazırlamıştık. Hem karaca makinamızla yaptık. Önce yoğurduk hamurunu. Sonra e, airfryer'imizde mükemmel kurabiyelerimiz hazır. Şimdi de neyimizi, pizzamızı yapıyoruz. Evet. İstediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Mantar seviyorsanız mantar koyabilirsiniz. Evet, sucuklarımızı, salamlarımızı koyduk. Evet. Biberlerimizi koyduk. Mısırlarımızı koyuyoruz. Biraz kaşar. Piştikten sonra e, kaşarlarımızı üzerine ilave edeceğim. O şekilde bir iki üç dakikada koyacağım. Şimdi şeyi deneyeceğiz bakalım. Şu anda e, akıllı sensörü kaça ayarlayacak? Pizzayı ilk defa yapıyorum. Evet, başlatalım. Pizzayı bulsun. Evet, başlatma yerine getirelim. Bir çalıştıralım. Evet, kaç dereceyi buluyor? Bir bakalım. Evet, şu anda akıllı sensörümüz çalışıyor. Pizzamızın ne kadar sürede pişeceğini tespit edecek. Evet, evet. Uyarımızı da veriyor. Bir kontrol edin diyor. Bakalım. Wow, efsane görünüyor. Evet. Altı beyaz daha ama üstü harika. Evet, biz bu derecedeyken diğer kaşarlarımızı da koyalım.
Evet, pişme devam. Evet, ne yaptık? Pizza hamuru. Evet, kurabiyemiz hazırdı zaten. Pizzamızı yarısını yaptık. Bakalım ne durumda? yüz seksen derecede on dakikada pizzamız hazır. Of of. Evet, işte budur. Evet, evet, evet. Of, sıcacık. Evet, pizzamız geliyor. <laughs> Evet, harika. on dakika enfes lezzetli bir pizza. Fırından gerçekten çok daha iyi. Ben sürekli pizza yapan biriyim. Gerçekten bu kadar hızlı yapması harika. Enfes. Önce kurabiyemizi yapmıştım. Gerçekten süper. Ben fırında bunun kıvamını kaçırıyordum. Rengi biraz daha pembe oluyordu. Bunun bu beyaz kalması makbul. Onu da dört dörtlük kurabiye denedim. Dört dörtlüktü. Pizza da gerçekten enfes. on dakikada hazır pizzamız. Peki Superistar'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.